Yılmaz, bu ne?
Kesimlik kütük ağam.
Sen olmasan ne yapardım Elvan Hanım, bilmiyorum. Allah senin yokluğunu bana göstermesin. Siz Allah'a emanet olun da Can Polat, beni dert etmeyin. La geldik bir fırtına, gidiyoruz bir fırtına. Anca mezarda uslanırız.
Uslan be Halil İbrahim, uslan be Halil İbrahim. Kıvırcık saçlarına, ak düşmüş uçlarına, dağın yamaçlarına, yaslan be Halil İbrahim. Kıvırcık saçlarına, ak düşmüş
Yaradan dileğimi kabul etti. Canımı hastalığın elinden değil, zalimin elinden alacak. La, benim kanım seni boğar, Cevat.
Ne diyor Yılmaz?
Yalvarıyor ağam öldürmemen için.
Ne yalvarması la? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Biter, içinde keklik öter. Dağda kızıl ot biter, içinde keklik öter. Eşkıyadan da beter. Uslan be Halil İbrahim, uslan be Halil İbrahim.